Bugün 14 Ekim 2023 Cumartesi. Yer açılıyor. Şu an malzemeye doğru denk geldik. Şöyle işaret koyayım saatimden. Şurayı al bakalım. Şurayı.
Abi evet alacağız da.
Şöyle al bakalım.
Şunu bir al.
Ver onu bana. Çıkan bakır tarzı. Devamı şurada var. Böyle
Abi tutar mısın böyle işi?
Kırma la savaş.
yavaş yavaş.
Yok abi yok.
Hayır.
Ya kırar mıyım abi ya?
Şurada zaten şurada küp parçaları var.
Bakarsın.
Evet.
Şunun üstünden mi geliyor? Altına doğru mu geliyor?
Bir dakika. Altına doğru geliyor da bir saniye. Gibi.
Neye benziyor?
Abi bu
Vallahi bir şeye bakacağız şimdi.
bakıra benziyor ama.
Hı. Aki aki.
Kalkan gibi bir şey de olabilir.
Abi şunun şurasını.